Evet, yeniden bir aradayız. Kanalıma hoş geldiniz. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Haydi videoya. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Bir biten kitabımız Temmuz ayının ikinci okumasını göstereceğim. Ayrıca dört tane İstanbul'dan aldığım kitaplar vardı. Onları hiçbir videoya sıkıştırmamışım, onu fark ettim. Bir de yeni aldığım dört kitabı göstereyim istiyorum. Önce kitaptan başlayayım, okuduğum kitabı göstereyim. Sonra diğer aldığım dört kitabı göstereyim. Ee, işte böyle oldu kitabı. Bunu çok çok e, Instagram'da ya da e, YouTube'da, TikTok'ta bir yerlerde görmüş olabilir. TikTok'ta çok göremezsiniz de e, YouTube ya da Instagram'da görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Toplumsal cinsiyet, sadakat, cinayet, aile ve İtalyan Edebiyatı. <laughs> Can Yayınları'nın bu arkaya koyduğu hashtagleri okumaya bayılıyorum. Ee, şu kitapları alırken de bana hızlıca bir tahmin yürüttürüyor. Mesela çok hızlı alışveriş yapıyorsam hemen arkadaki hashtagler sağ olsun bana hızlıca ne bulacağımı anlatıyor. Ee, kitabımız ne anlatıyor? Çok spoiler sayılmayacak. O yüzden en başında göreceğiniz şey olduğu için söylüyorum. Ee, bir kadının kocasını alnının çatından vurmasıyla başlıyor kitabımız ve sonra kadın buraya nasıl geldiklerini anlatmaya başlıyor. Ee, bu kadın karakterimizle birlikte iki farklı karakter daha görüyoruz. Ee, iki farklı kadın daha görüyoruz ve üç farklı yaş aralığı görüyor gibi bir şeyiz. Ama diğerlerini çok sık görmüyoruz. Çok nadir adları geçiyor, çok nadir görüyoruz kendilerini ama yine de e, farklı kadın figürlerini temsil ettikleri için bence önemli karakterler, çok az görüyor olsak da kitapta. Spoiler vermeden anlatmaya çalıştığım için evet biliyorum biraz karmaşık anlatıyor gibiyim ama eminim siz beni anlayacaksınız. <laughs> Ne diyordum? Ee, asıl karakterimizi cinayete iten nedenleri görüyoruz. Nedenleri anlatıyor kendi ağzından. Ve aslında bu bir e, geçmiş dönem dönem romanı gibi de sayılabilecek. Birazcık daha geçmiş dönem. Kaçıncı yılın, kaç yılında basılmış? Bak buna hiç bakmıyorum. Sizinle konuşurken aklıma geliyor. Hmm. İlk baskısı bin dokuz yüz kırk yedi yılındaymış. Bak doğru gidiyormuşum. Ee, ta o zamanlardan bu zamanlara gelen bir kitabın hala güncelliğini koruyor olması, hala e, kadın rolleri üzerinde, farklı kadın türlü. Yani çünkü insanlar bambaşka, farklı farklılar. Biz hala bir kadın birbirinden farklıyken robotlaşmamış olmalarını kabullenemiyoruz ya da onların farklılıklarının altında bir sürü saçma sebep arıyoruz ve bu beni çok sinir ediyor. Kardeşim, farklı insanlar varsa farklı kadınlar da vardır. Bunu artık kabullenelim. Yani bin dokuz yüz kırk yedide yazılan bir roman günümüzde nedense güncelliğini koruyor ve hala biz aynı şeyleri tartışıyoruz. Nasıl hala aynı konuları tartışabiliyoruz ya? Hiç mi sıkılmıyorsun birader sen? Neyse. Yani öyle. Ee, kadının cinayeti iten yerin Olay örgüsünü görüyoruz. Kadın bize anlatıyor. İsimsiz bu arada kadınımız. Ee, bu arada çünkü yine çok hacimsiz bir kitap. Gerçekten yani öğle arasında molanız, öğle arası okula gidiyorsanız, öğrenciyseniz öğle aranızda, öğrenci değilseniz molanızda, ne bileyim yani çok hızlı bir şekilde her yerde okuyabileceğiniz kitaplar öneriyorum. Hem yıl içinde kitap okuma hedefinize ulaşmanızı sağlayacak kitaplar öneriyorum. Hem de e, hızlı, akıcı ve işte kitap okuma alışkanlığım yok diyenlere kazandıracak kitaplar öneriyorum. Ve hala keşfedilemedim, hala bulunamadım. Nasıl beni hala bulmadınız ben sizi anlamıyorum. O yüzden bir an önce kanala abone olmayı unutmayın, olur mu? Takipçiye ihtiyacım var açıkta yani. Hani kitap alışverişleri çoğalıyor. Bunun bir karşılığı olması lazım. Yani üzgünüm. Ama sizi seviyorum. <laughs> Neyse, kitaptan bahsettiğimize göre geçiyoruz şimdi. Ee, İstanbul'dan aldığım dört kitaba. Ee, şimdi ben geçen videoları da izlediyseniz beni devamlı olarak izliyor musunuz? Dönüp dönüp eliniz benim videolarıma gidiyor mu? Eğer öyleyse abone olmayı unutmayın ve videoyu beğenin. Her bulduğum fırsatta bunu size söyleyeceğim. Neyse. Ee, ne diyorduk? Ben diğer videolarımı izlediyseniz, e, Virginia Woolf'u sevdiğimi ama Virginia Woolf okumaktan ne kadar korktuğumu, çünkü onun zihin, e, akışını hissedeceğimi, onun zihninin içine karışacağımdan, e, onun fikirlerini hissedeceğimden çok korkuyorum. Çünkü, e, kapaktaki kadın da şu an buna öyle bakıyor ki, e, ne demek istediğimi anlamış ve evet zihnine sızacağım dermiş gibi. Yani bir noktada Virginia Woolf'la yaşayacakmışım ömrümün sonuna kadar gibi geliyor ve onun o, e, melankolik havasıyla yapabilir miyim? E, bilmiyorum, bu beni çok korkutuyordu. Ama sonunda dedim ki hayır, Virginia Woolf okuyacağız. Çünkü bu bizim gerçekten sevdiğimiz bir yazar. Bizim derken kadınlar olarak sevmemiz <laughs> gereken bir yazar. Ve artık hani Virginia Woolf okumadım ama çok seviyorum diyemezsin. Yani bu, bu ne kadar büyük bir tezatlık dedim. Ve gittim Can Yayınları'nın yeni çıkardığı o kapak tasarımlı. Şöyle göstereyim. Hatta şöyle göstereyim. Gördünüz mü? Ah, çok güzel. Kitaplardan bir tanesini aldım. Yine ince hacimli olan. Evet, çünkü neden neden olmasın. Mutluyum. En kısa zamanda Virginia Woolf okumaya başlayacağım. Ee, Köpeklere ve Duvarlara Dair kitabını aldım aynı zamanda. Bunu da Melihşah Altuntaş'ta görmüştüm diye hatırlıyorum. Merak ediyorum. Ee, kadın yazını, aile, yalnızlık, çocukluk, kayıp ve yas temaları üzerineymiş kitap. Şimdi iki bin yirmi dört yılının hala en sevdiğim, en güzel kurgu kitabı Philip Roth'un Meme kitabı. Bunun üzerine kimse çıkamaz. Hatta zaten, e, burun ve, e, dönüşümü de getirdim. O, o ikisini de okuyup üçüyle alakalı çapraz böyle karşılaştırma videosu gibi bir şey de çekeceğim zaten. Ama Philip Roth'un kalemini o kadar çok sevdim ki bir Philip Roth daha okumam lazımdı. Ben D N R'dan Philip Roth'un Aldatma kitabını aldım. İşte tabii gerçi odak noktamız neye kayar, kara, kayarsa karşımıza çıkması daha da hızlanıyor. Ve şu an, e, Bookstagram'lar olarak her tarafta Philip Roth'un şu an elimde tuttuğum kitabını görüyorum. Diyorum ki tam zamanında almışım. Philip Roth'tan Aldatma kitabı.
Bunu da büyük bir merakla okuyacağım. Ve şimdi bunu nerede gördüğümü hatırlamıyorum ama ismi benim çok hoşuma gitti. Ee, hatta ben Adem ile Havva'nın güncesinde böyle nerede gördüğümü hatırlamayıp almışım. Çünkü ismi benim çok hoşuma gitmişti. Altında yatan mantık çok hoşuma gidiyor. Bana göre her şeyin e, mizahı yapılabilir. Mizah yapmak onu yermek ya da aşağılamak için bir şey değildir. Bazen anlayamadığımız şeyleri gülerek, acılarımızı gülerek geçiştiriyoruz. Bunun gibi bir şeydir. O yüzden lütfen kimse beni, beni, bana kırılmasın ve beni şu an linçlemesin. Adem ile Havva'nın Güncesi kitabını gördüğümde de gerçekten çok e, büyük bir beklentiyle almıştım ama kitabın içindeki farklı öyküler o büyük beklentimi karşılarken Adem ile Havva'nın Güncesi beni o kadar mutlu etmemişti. Yalan yok, etmedi yani. Çünkü çok sığ bir yerdendi yani. E, çok günümüz kafasıyla düşünülmüş, ilk insan kafasıyla düşünülmemiş bir şeydi. Yani Mark Twain, Tyson, Twain emin değilim. Ee, onun kitabıydı diye hatırlıyorum. Yapıp yapıp yani onun kitaplarını severim. Yapıp yapabildiği en kötü kitaplardan, yani en kötü öykülerden, çünkü bütün kitabı kapsamasın, kitabın içinde gerçekten doyurucu öyküler var. En kötü öyküsü Adem ile Havva'nın güncesi, yani onların günlükleri olmuştu. Neyse. O yüzden bir hüsrana tutunmuştum ve artık bununla alakalı gerçekten beni tatmin edecek, içimde bir ukde, içimde bir yara bu konu. Daha güzel bir şey buldum. Cennetteki ilk günüm bir tık daha iyi olabilirdi. Ve Türk bir yazardan. Normalde böyle konularda bir Türk yazara güvenmem. Ee, Sezen Ünlü Önen ve İletişim Yayınlarından çıkmış bir roman. Şöyle göstereyim, yine çok ince hacimli. Şöyle buyurunuz. Ee, yani bu sefer aradığım o hissi, o e, doyuruculuğu ve gerçekten o hafif güldüren dili bence bulabileceğim diye düşünüyorum. Hatta size arka kapağını okuyayım. Cennette işler akıl alır gibi değildir. Kimsenin sırrına eremediği ama herkesin farkında olduğu adaletsiz bir durum vardır ortada. Cennetteki ilk günün bir tık daha iyi olabilirdi. Günümüz Türkiye'sinde orta sınıf sizin sinizmi üzerine zekice yazılmış bir taşlama. Sezen Ünlü Önen yeni gençliğin dilini üslubunun bir parçası haline getirerek absürt komik bir hikaye anlatıyor. Zamanın ruhuna alegorik bir anlatı ile mercek tutuyor. Şimdi böyle gevşek gevşek anlattığıma bakma. Yine de rahmetli nineciğim her bayram kestirdiği koçlarının sırtında Sırat Köprüsü'nü adım adım kat ederken içim şöyle bir ürpermedi değil. Çocukken hatıramda kaldığı kadarıyla gayri ihtiyari üç kuyfu bir elhamı hemen çabuk çabuk okuyuverdim. Ama karşı tarafa ulaşıp da kendimi cennete kabul alanında bulunca şöyle derin bir oh çektim. Ya sizce de çok güzel bir kitap değil mi? Bence çok güzel bir kitap. En kısa zamanda okuyacağım. Tabii yine sizi bilgilendireceğim. Bakmak isteyenler olursa kitap burada. <laughs> Görüşmek üzere. Keyifli okumalar. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutma lütfen.